Evet, evimizin girişi 2+1 demiştik. Evet. Salon, mutfak dahil, balkon, ancak biraz karanlık. Evet, görüldüğü gibi balkonumuz. Balkonumuzdan çevresi. Evet. Ve buradan bakıldığı zaman denizi görmemiz mümkün. Deniz manzaralı. Balkonda. Evet, mutfağımız içi eşyasıyla birlikte. Evimizin masrafı yok denecek kadar az. Yok sayılabilir. Masrafsız oturabileceğiniz bir ev. Salon, mutfak beraber. Evet, burada bir oda düzenlenebilir. Burası Alaturka tuvaletimiz. Burası banyomuz ve klozetimiz. Burası yatak odası. Doğramaları ahşap bir dolap. Güzel, yeni yapılmış. Ve balkon. Arka balkonumuzda yine aynı şekilde alüminyum doğrama ve cam balkon görüldüğü gibi. Evet, evimiz bu minvalde. Evimizin fiyatı şu an için 31 Aralık 2021 tarihine kadar 420 bin lira. 2022 tarihinden itibaren 460 bin lira. Almak isteyenlere hayırlı olsun. Ali Ceren Emlak olarak hepinize iyi günler diliyorum.